Türkiye'nin her tarafı kamera oldu. Ne diyorlar ona şimdi, Modesa mı diyorlar?
Hiçbir Allah'ın kulu çıkıp da yedi Haziran sonrası C H P iyi bir politika izledi diyemez. Eğer vicdanı varsa.
Gelen yük ne kadar? yedi milyar lira. dört milyar zaten harcanıyor. yedi milyar da ilave ettiğimizde yaklaşık on iki milyar lira civarında bir para.
Bir tarafta Cumhur İttifakı'nın, yani terör örgütleri zihniyetinin destek verdiği Cumhur İttifakı.
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
Bütün umudumuz gençsiz işlerin, işçilerimizin, gençsiz, e, e, işsiz gençlerimizin.
Biraz adam olmalarını isteyeceğim. Gelin görün ki zor durumda kalacaklarını, bunalıma gireceklerini bildiğimden vazgeçiyorum.
Halis, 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 e, Halis, e, Halis, bunu söylemekte, Türkçesini ifade etmekte sıkıntı çekiyorum.
Sayın Deniz Balkayın Bey.
Bazı do, do, nodalıklar, do, dolalıklar dolayısıyla dolalık donaklar hakkında
stoklarını yapsın. Ne kadar omo varsa, ne kadar tursil varsa, ne kadar persil varsa, ne kadar temizlik malzemesi varsa alayını alacağım. Haliç'e dökeceğim ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ni üç defa orada değil, kırk defa yıkayacağım.
Yağmur yağıyor, seller akıyor, evet. Arap kızı camdan bakıyor.
doksan yedi yılından itibaren on sekiz yıl kaybetmiş olduğunuz istifayı düşünüyor musunuz?
Çok mu arzuluyorsun?
Artık mesleği değiştirdim. Genel başkanlık falan bitti. Şimdi ben devamlı <laughs> şey yapıyorum.
Dış politika iyi yönetilmiyor. Dış politikada ciddi sorunlarımız var. Komşusunu çalabileceğimiz bir kişi bırakmadılar. Bir ülke bırakmadılar.
Profesör Doktor Emsalettin Ek, Ek, Ekmalettin İhsanoğlu.
Gitti. Koltuk elimizde kaldı. Meclis başkanlığı da gitti.
iki bin Ali.
iki bin Ali ha.
iki bin Ali İstanbul'a fazla gelir ya. <laughs>